Cümleten selamünaleyküm. Bugün Shopify Dropshipping'de iade aldığımızda ne yapmamız gerektiğini, daha doğrusu benim ne yaptığımı göstereceğim. Yapabileceğiniz iki farklı şey var. Birincisi, C J Dropshipping'e iadeyi bildirirsiniz. Oradan bir adres alırsınız, müşterinize verirsiniz ve müşteriniz o ürünü oraya postalar. C J de size paranızı atar. Bu yapabileceğiniz birinci şey. İkincisi de müşterinize e, belirli bir miktar para teklif edersiniz. Ürünün üçte biri olabilir. Sonra dersiniz ki ürün sende kalsın, ben sana bu kadar parayı atayım. Kabul edebilir veya reddeder. Reddederse de tamam ben ürünün tüm parasını sana atayım, ürün sende kalsın diyebilirsiniz. Ben bunu yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi ise biz zaten başlangıçta Stripe ve PayPal'ımızı kurduğumuzda Stripe ve PayPal bize güvenmediğinden ötürü paramızı bir miktar, yani bir süre sonra atıyor. Mesela Stripe için bu başlangıçta ortalama on gün, PayPal için ise yirmi bir gün. Şimdi eğer biz iade aldığımızda bunu ilk anla, ilk yöntemle çözmeye çalışırsak iade bilgisi Stripe ve PayPal'da gidiyor. Bu da sakıncalı bir şey. Zaten bize güvenmiyorlar. Bir de üstüne iade aldığımızı öğrenmeleri. Ben bu tarz bir, bir olay yaşamamak için, yani Stripe ve Pan- PayPal'ın kapanması olsun, engellemesi veya kısıtlanması olsun. İade geldiğinde ikinci seçeneği yapıyorum. Şimdi hemen size hazır bir iade örneği göstereceğim. Ee, Yaşamış olduğum. Şimdi müşteri burada bana yazmış ki işte ürünü iade etmek istiyorum. Bir adrese ihtiyacım var. Ben de sonra dedim ki neden iade ediyorsunuz? Sonra o da ürünün kullanılmış ve eski olduğundan bahsetti. Ben dedim ki özür dilerim dedim. Ee, on dolar size on dolar geri ödeme yapsam ve ürün sizde kalsa olur mu dedim. O da kabul etmedi bunu. Ee, tamamını e, ödemenizi istiyorum dedi. Yani tamamen e, iade yapmak istiyorum dedi. Sonra e, adresi göndermemi istedi burada. Ben dedim ki e, birkaç tane fotoğraf gönderebilir misiniz? Çünkü yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor anlamak istedim. Hemen birkaç tane fotoğraf gönderdi. Ben de fotoğrafları inceledim. Ben de aynı kanaate vardım. Ürün cidden kötü gözüküyordu. Sonra özür diledim. Sonra bu sefer bir tane daha teklif yaptım. Dedim ki size yirmi dolar göndereyim ve ürün sizde kalsın. Onu da reddetti. Hemen alt tarafa geldiğimizde. Ee, ondan önce ben özür dilerim yazdım. Bunu bilmiyordum yazdım. Çünkü dropshipping'de zaten stoksuz e-ticaret yaptığımızdan ürün bizim elimize geçmiyor. Direkt satıcı gönderdiğinden biz ürünü görmüyoruz. Hemen alt tarafta tekrar dedi işte adrese ihtiyacım var dedi. Ee, tamamını göndermek istiyorum dedi. Yani tüm parayı istiyor. Ben dedim ki PayPal'ın var mı? O da e, hemen alt tarafında PayPal'ın olduğunu söyledi. Ben PayPal'dan ona ürünün tüm parasını gönderdim. Ve ürünü geri göndermesini de istemedim. Dedim ki ürün de sende kalsın, bir sıkıntı yok. Ve hemen alt tarafında Ona özel bir tane kod oluşturdum. E, ve dedim ki yüzde on bu hatamız için özür dileriz. yüzde on indiriminiz var diğer ürünlerimiz için. Bu şekilde belki ya, müşteri bizim diğer ürünlerimizi alabilir. Oradan kar edebiliriz. Ama bu üründen zarar etmiş oluyoruz biz gönderdiğimiz için. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu iki yöntemden birini kendiniz seçebilirsiniz. Herkese bol satışlar dilerim.